Bu mahkumların da bir yemek saati geldi. Yemek dedim de aha şu suyu veriyoruz. Neyse uyandırayım şu mahkumu. Mahkum.
Ah.
Da hule. Hule.
Aa, ne oluyor?
Uyan.
Aşkım sen misin?
Ne aşkı? Kalk.
Pardon gardiyan. Aa, ne oldu?
İç.
Tamam dur. Günüm şeyimi yapayım bari. Birinci gündeyiz. İlk defa hapishaneye girdim.
Suç işleme o zaman. İlk defa girdim diyor bir de.
Hatta sınıfta arkadaşımı dövdüm ya. Ne olacak?
Bu kanun yasalarına göre yasak bir şey.
Bismillahirrahmanirrahim. Döverim ben seni, ne bakıyorsun?
Boş kasa. Hadi. Sana bir tane ceza veririz. Öğlen yemeğini getirmeyiz. Hadi.
Pardon pardon.
Hadi hadi hadi. Hadi sıcak soğuk yapacağız. Tamam mı?
Tamam.
Anahtar. Anahtar bulmana yardımcı olacak, tamam mı?
Tamam gardiyan bey.
Gözlüklü. Dört göz. Hadi.
Tamam pardon.
Hadi ben şuraya oturayım. Bekle. Sıcak soğuk yapacağız. Hadi başla.
Başladım.
Sop soğuk. Uludağ'dasın. Dilim dönmedi ya.
Burada film ya. Tövbe.
O da aramaz. Şu an kaynar bir yerdesin.
Hı.
Ama o soğudu bu. Uludağ'dasın. Uludağ'dasın şu an he. Uludağ'ın karların altına çığ düşmüş.
Nerede ya bu?
Kap kaynar. Kaynıyor. Yanardağın içine düştün.
Nerede ya?
Yanardağın içine düştün.
Nerede bu?
Oralarda değil. Oralarda değil.
Nerede?
Yanardağın içine düştün.
Tövbe estağfurullah. Yere mi koydu?
Yanardağın içine düştün. Hadi hadi.
Tövbe station. Nerede bu? Nerede?
Yanardağın içine düştün. Bro.
Yanardağın içine mi düştüm?
Bu arada bir şey söyleyeyim mi sana? Bir de anahtarı bulunca anahtar neyin onu bilmeden şey yapacaksın.
Ne? Ya.
Bilmeden onun neyin ne olduğunu bilmeden neyin olduğunu
Eymen bir tane kopya ver. İlk harfini söyle koyduğun yerin.
dol.
Dol.
İç.
Dol iç.
Değil. Dolabın etrafında.
He.
Hiç altına bakmayı düşünmedin ha.
Aa. Aa. Buldum arkadaşlar.
Aa. Şimdi o neyin anahtarı? Onu bulacaksın şimdi.
Gardiyan Bey siz de abarttınız he. Şöyle sakla. Alt tarafı hapse düştük. Çocuk hapse ya bura. Ne yapacağım burayı mı?
Allah'tan seni şeylere sokmadık ha. Ya onların bildiği.
Aa açıldı bura.
Vallahi mı tek de açtın ha. Hadi şansına.
Tekte mi?
Neler izleyeceksin?
Nasıl? Tamam açayım.
Hapishanede ne yapılır? Aç izle.
İzleyeyim mi?
Edep al edep.
Edep mi? Hapishanede neler yapılır mı? Hapishaneden kaçılır mı izleyeyim?
Bilmem. Senin ismine bağlı. Bu video SS olacak ha.
Seri? Şaka.
Değil. Her günlüğüne bir tane çekeceğiz.
İyi çakarım he. Hapishane.
Ne yazıyor orada?
Ne yazıyor?
Ne yazıyor arkadaşlar? Çek elini, çek elini.
Sansürle.
Çek elini.
Sansürleymiş. Sansürle sansürle.
Çek elini Yusuf.
Şaka şaka, oturum açma zaten bu.
Ne yazıyor? Yusuf Eymen. Ne tatlı bir şey.
Hı hı.
Oh, Minecraft var adamda.
Ha, Minecraft var. Azer Launcher. Buradan reklam da yapalım. He. Ne oynayacağım ben?
Bir bak hapiste ne yapılır?
Tamam.
Aç.
Niye açıyorum ya?
Ben istiyorum. Ben görevliyim yani. İstediğimi yaparım.
Tamam. Hapishanede nasıl yaşanılır?
Hapishanede ne yapılır?
Hapishanede ne yapılır? Niye çalışmıyor ya mikrofon?
Bozdum ben.
Hapishanede ne yapılır?
Anam yanlışlıkla 2 saattir koltuğu gösteriyor.
Hapishanede ne yapılır? Vallahi
Ya yaz ya hızlı. Söylemekten hızlı.
tıklıyorum. Hapishanede ne yapılır? Hadi. Vallahi döveceğim hep.
Kapat yaz.
Allah. Allah.
Allah Allah. Allah Allah.
Allah'ım. Ne? Ağzını açayım.
O ne? Aç.
Açtım.
Ses aç.
Hapishanede böyle mi oturacağım artık? Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.
Adam yere sıç.
İşkence mi?
Sesi kız.
Ben çıkıyorum. Bıktım bundan. Hapishanede ne yapılır?
Belki sana da olur.
Bu ne?
Şaka şaka.
Bunu açayım. Hapishane nasıl bir yer? Yok. Ben bunu açmıyorum.
Açma. Sana spor yaptıracağım. Gel.
Spor.
Gel. Kapat bilgisayarı.
Tamam abi. Kapattım.
Gel.
Bilgisayarı kapatmadım he. Şeyi kapattım. YouTube. Belki oyun falan da oynarım. Yani görev oyunda birkaç bölüm bitirdim.
Hadi. 10 kere şınav çek.
10.
Evet.
Tamam.
Çocuklar nasıl çekiyorsa öyle çek.
Böyle mi?
Hayır. Minik çocuklar.
Ha böyle.
Ha ha. Çek çek. 10 kere. Başlamadı, bekle.
Tamam.
1, 2, 3.
1, 2, 4,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
6, 7, 10.
10 kere de normal çek.
Normal. Tamam. 1, 2,
3, 4, 5.
4.
Gel ceza. Ceza.
Pardon.
Kelle.
Kulde mi?
Ne olduğunu bilmeden söylüyorum. Kötü bir şey değil.
Hı.
Geç şuraya.
Nereye?
Şu kaçı oradan buraya bom.
Hı.
Hadi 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 hadi.
Tövbe estağfurullah.
Şuradan çık. Bilgisayarı da kapat.
Oradan buradan çıkalım. Neyse.
Çık. Hadi. Birazdan video bitecek. Ben sana göstereceğim.
Şaka. Gardiyan Bey lütfen. Bunu kaybedersem. Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Görüşeceğim videodan sonra gardiyan.
Yüzüm minnacık gözüküyor buradan.
Benim. Seninki de koskocaman minnacık.
Yok minemin. Ömürceğe benziyorsun ha.
Evet.
Ömürcek adama benzeme.
Sen de sömürücü.
Çekileyim.
Ana. Atlas yatak kırlısı.
Hadi atla. Yavaşça.
Tamam.
Çok güç vermeden.
Ana. Dur dur. Hoppa.
Bir kere daha atla. Hadi hadi hadi.
Niye ya?
Hızlı video bitecek.
Video mu bitecek?
3 kere daha hakkın var.
3 mü? 3 kere daha mı atlayacağım?
3. He.
Şöyle.
Şaka şaka 2.
Tamam bu İki, iki diyorsan tamam.
Şaka şaka 1.
Üçüncüyü de atlayınca bitiyor.
Hatta 2 2. 2.
İki mi? Ama ben istemiyorum.
Haydi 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 haydi. Herkes kendini kap.
İstemiyorum ben.
O zaman seni cezaevine sürükleriz. Buradan insanlar var ya, onlar suçluyor. İşte ondan yeniyorlar.
Hı?
Hadi 1, 2.
En azından burası tek kişi. Ne?
Sana lüks ha.
Lüks mü?
Hadi.
Neyi lüks bunun ya?
Hadi. Hadi. Sen hadi hadi hadi.
Son mu? Okey.
Hadi hadi.
Teşekkür ederim. En azından bir tane
Taka taka. 2 tane daha var. Bundan sonra. Yok ya. Yok. Hadi.
kaşık.
Hadi hadi.
Atlar mıyım ben?
Ya tamam, son son son. Heh.
Gardiyan bey valla.
Arkadaşlar bakın bu ne yapıyor biliyor musunuz? Bundan keteli beni korkutuyor. Hadi.
Yalan söylüyor. Zaten anahtarı şimdi verdim. Nasıl izleyeyim?
Hadi atla. Hadi hadi.
İkisi ilk defa
1, 2, 3. Hadi.
atladım.
Şimdi 20 kez şey çek. Böyle kalk çek. Hadi ayağını sok oraya.
Şey mi?
Hadi. Kötü anlama gelmesin. Sok dedik.
Sok dedik, evet, ayağımızı soktuk.
Şaka şaka. 5 kere çek hadi. Hadi hadi hadi.
5. Tamam.
1, 2, 3, 10 kere. 4, 5, 6,
Çok kolaymış ha bu.
7, 8, 9, 10. Tamam.
Tamam, bitti mi?
Şimdi evet arkadaşlar, bugün Yusuf'un günü bitmiş oldu. El salla.
Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar.
Öpücük at, öpücük at.
Öpücük niye atayım, hapishanedeyim.
Hadi, hadi. Aa.
Görüşürüz.